Herkese merhabalar, Sirius Enerji kanalıma hoş geldiniz. Kolektif bir açılım yapacağız. Yakın zamanda hayatınıza kim girecek? Sizin frekansınızla uyumlu mu? Sizin kriterinize, sizin karakterinize uyumlu bir insan mı olacak? Onlara bakacağız. Tabii ki öncelikle videoya niyetinize daha da odaklanmanız ve benim sizin enerjinizi de hissedebilmem adına kanalıma abone olursanız da çok sevinirim. Evet, şimdi kartlarımı çektiğimde Kılıç Prensi kartımız, ikilem kartımız. Biraz böyle bu videoyu izleyen arkadaşlarım geçmişten yana korkularınız mı var? Bakın tıs, kılıç üçlüsü kartımız zaten gösteriyor. Tam ikilemle bağlantılı. Yani geçmişte ihanetler, geçmişte yaralandığınız, daha çok travma yaşadığınız ilişkileriniz varsa belki yakın gelecekte hayatınıza da hani güven açısından kendinizi iyi hissetmediğiniz için kolay kolay kimseyi almak istemiyorsunuz. Evet, hani benim kısmetim açık, benim önüm açık, hayatıma birilerinin bana ilgisi olabilir ama ben buna hazır mıyım düşünceleri var. Biraz ikilemleriniz var. Yeni kişilerle tanışacaksınız ama öncelikle bu yaşadığınız ikilemden de kurtulmanız gerekiyor. Ee, tabii geçmişin enerjisi, geçmiş ilişkiden yana korkular, endişeler, herkeste olan şeyler. Fakat şu an bu videoyu izleyen arkadaşlarım, bilemiyorum hanginize uyumlu ama bu korkuyu tabii ki önümüzdeki süreçlerde yeneceksiniz. Sadece belki geçmişinizin size takılı kaldığını düşünüyor da olabilirsiniz. Yani ben artık atıyorum evlenmek istiyorum. Hayatıma yeni birisiyle devam etmek istiyorum. Geçmişime resti çektim. Ama o kişi bana engel olur mu düşünceleriniz varsa kesinlikle o düşüncede kalmayın. Bu kişi daha çok arkadaşlar Yengeç burcu ve İkizler burcu etkisinde. Belki sizin burcunuz da baskın olabilir. Karşı tarafın burcu ile sizin burcunuz böyle aynı da olabilir belki. Çünkü güç kartımıza baktığımızda oldukça otoriter yapıda bir insan. Kadınlar izliyorsa otoriter yapıda bir adam veya erkekler izliyorsa da otoriter yapında ne iste, yapıda ne istediğini bilen bir kadın. Öyle yorumlayalım. Genel bir açılım olduğu için. Şimdi burada güç kartımızla kupası kartımız aslında bu insanın ne demiştik, ne istediğini bilen bir insan olacağı. E, ve daha çok istediğini elde edebilen, e, reddedilmeyi de sevmeyen ve burcu gereği de e, çok fazla da uysal bir insan. Öyle sadakatsiz değil de bağlandığı zaman çok fazla böyle ilişkiye odaklanan bir insan diyebilirim. Artık belki de ben kaderimdeki insanı buldum diyeceğiniz bir ilişkin içerisine gireceksiniz. Çünkü kartlarımız çok güzel detayları gösteriyor. Artık böyle geçmişin enerjisinden çıkıp yeni birisine gerçekten şans vereceksiniz. Ama ben burada biraz pişmanlıklar görüyorum sizin için. Belki geçmişte size yapılan hatalardan dolayı yeni kişilere çok fazla şans vermek istemediniz veya işte ben ona şans verseydim şimdi daha farklı olabilirdi dediğiniz pişmanlıklarınız mı var? Biraz böyle sütten ağzım yandı yoğurdu üfleyerek yiyeceğim dediğiniz durumdasınız şu an baktığım kadarıyla. Ve hayatınıza yeni gelecek olan kişinin kutlamalarla geleceğini görüyorum. Bakın size çok fazla şey katacak bu insan. Öğreneceğiniz çok fazla şey olacak bu insandan ve maddiyat olarak varlıklı bir insan olarak görüyorum. Ailevi yapısının da sizin ailevi yapınızda Birebir aynı olduğunu görüyorum açıkçası. Yani her açıdan uyumlu olacağınız bir insanla karşılaşacaksınız. Artık böyle size geçmişin enerjisinden tamamen böyle unutturup çıkaracak bir insan olacağı için daha farklı bir süreçte olacaksınız. Bu zamana kadar hayatınıza giren veya flört halinde olduğunuz kişilerden daha farklı olacak bu kişi. Ve şimdi bu kişinin ismi içerisinde A, V, N harfi, M veya E harfi olabilir. Daha net olarak şu an hissettiğim harfler bunlar. Evet, uzun boylu, yapılı birisi bu kişi kimse. Yani uzun boylu, yapılı birisi arkadaşlar. Evet, buraya baktığımda bir de karşı tarafın sizden birkaç yaş büyük olacağını görüyorum arkadaşlar. Yani bu birkaç yaş on yaş olabilir. yedi on yaş aralığında olabilir. E, oldukça da olgun bir kafa yapısına sahip olacak ve zeki bir karakter. Daha çok e, tabii kurnaz, zeki bir karakterde de olacak diyebilirim ama e, bu kişinin karakterist yapısı bu zamana kadar hayatınıza giren insanlardan çok daha farklı olacak da diyebilirim. Evet, bu insanla nerede tanışacaksınız? Şimdi arkadaş vasıtası değil de sizin tesadüf sayabileceğiniz şekilde bir toplulukta olabilir. İş, iş yerinizden birisi olabilir. Dışarıda da gök gürülüyor. Ben de burada tarot bakıyorum. İş yerinizden birisi olabilir demiştik. Ee, veya böyle arkadaş ortamınızda herkesten bağımsız farklı birisi olarak da çıkmış açıkçası. Öyle arkadaş vasıtasıyla tanışma değil de herkesten bağımsız farklı bir karakter, farklı bir enerji, auraya sahip bir insan olacak bu kişi. Evet, ne zaman, yani zaman aralığında, zaman aralığına baktığımda üç veya dört aylık süre zarfı içerisinde olabilir. Tabi bu kişiden önce hayatınıza girmek isteyen çok fazla insan olacak. Sizin önünüz zaten geçmişi bırakınca açılıyor. Yani geçmiş ilişkiyi bırakıyorsunuz, sanki geçmişinizdeki eksleriniz de eski sevgililer de bunun kokusunu alıyor. Direkt olarak bir dönüşleri oluyor gibime geldi. Tabii ki önümüzdeki süreçlerde ciddi şekilde insanların sizin hayatınıza dahil olmak isteyeceğini görüyorum. Ve burada da enerjinizi kesinlikle çok fazla harcamayın. Yani sadece odağınız kendinize olsun. Tabii ki burada evlilik düşünen arkadaşlarım için nişan söz durumları da böyle önümüzdeki altı aylık süre zarfı içerisinde olabilir. Görücü usulü evliliklerin de, görücü usulü evlilik düşünen kişilerin de size ulaşım sağlayacağını, daha çok böyle sizi böyle gözünüze kestireceklerini de görüyorum açıkçası. Aileyle ilgili bir takım toplantılar çıkmış. Aile içerisinde hayatınıza alacağınız insanın da aile tarafından böyle onaylanacağını da görüyorum açıkçası. Yani ailenizin sizin hayatınızdaki insana herhangi bir olumsuz bir düşüncesi, olumsuz bir bakışı da olmayacak. Sanki uzun zamandır çok gereksiz, çok negatif insanlarla oldum da hani önce seni tanısaydım dediğiniz bir ilişkin içerisinde olacaksınız. Evet, gördüğüm detaylardaki yorumlar bu kadardı arkadaşlar. Eğer açılım size uyduysa da kanalıma abone olursanız da çok sevinirim. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.